Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri Hükümeti arasında savunma sanayi, sağlık, iklim değişikliği, sanayi, teknoloji, kültür, tarım, ticaret, ekonomi, kara, deniz taşımacılığı, gençlik, afet yönetimi, meteoroloji, iletişim ve arşiv alanında on üç anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Abu Dabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed Bin Zayid Al Nahyan başkanlığındaki heyetler arası görüşmesinin ardından ikili anlaşmalar imza altına alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, B A E'de resmi törenle karşılandı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri Hükümeti arasında Sağlık ve Tıp Bilimleri Alanında İşbirliği Mutabakat Muhtırası'nı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Sağlık ve Önlem Bakanı Abdulrahman bin Muhammed Al-Owais imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile B A E İklim Değişikliği Özel Temsilcisi Ofisi arasındaki iklim eylemi alanında mutabakat zaptına Bakan Çavuşoğlu ile B A E İklim Değişikliği Özel Temsilcisi Sultan bin Ahmed Al Jaber imza attı. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile B A E Sanayi ve İleri Teknoloji Bakanlığı arasındaki Sanayi ve İleri Teknolojiler Alanında İşbirliği Mutabakat Muhtırası, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve B A E Sanayi ve İleri Teknoloji Bakanı Sultan bin Ahmed Al Jaber tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri Hükümeti arasında kültürel alanda işbirliğine dair mutabakat zaptını Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ile B A E Kültür ve Gençlik Bakanı Nora Al-Kaabi imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti ile B A E Arap Emirlikleri arasında kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması müzakerelerinin başlatılmasına ilişkin Ortak Bakanlar Bildirisi'ne, Ticaret Bakanı